Özlem, çok gergin bir gün geçirdik bugün. Zira gergin olacağı zaten öğlen saatlerinden belliydi. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un yasayı, emeklilik yasasını oylatmadan geçirmesi adeta bir restleşmeydi sendikalar için. Diğer taraftan dün kameraların karşısına geçti Macron ve halka seslendi. Belki de yatıştıracak halkı diye düşündük ancak tam tersi oldu. Cumhurbaşkanı Macron yola devam edeceğini, yasanın demokratik bir şekilde geçtiğini, 49'a 3 gibi oylamadan yasa geçirmenin de anayasal bir sistem olduğunu dile getirdi. Şu anda gördüğünüz konuşmasında ve bu konuşmanın ardından insanlar daha da öfkelendi. Sendikalar çok öfkelendi. Özellikle sendika liderlerinden sert açıklamalar geldi. İşte bu atmosferde bugün gittik ve bugün ağızlarda, tüm ağızlarda sohbet ettiğimiz herkeste bir Macron adı vardı. Daha önce Elisabeth Borne ya da Çalışma Bakanı'nı da eleştiriyorlardı, hükümeti eleştiriyorlardı. Ancak bu sefer yalnızca Macron, Macron, Macron sesini duyduk. Bütün eleştirilerde, bütün ağızlarda bu isim vardı. Bir takım röportajlarımızı size aktarmak istiyoruz. Fransız senatör Esther Benbassa ve bir Türk emekliyle de konuştuk. İsterseniz önce bir onların ne dediğini dinleyelim.
Ben emekliyim. İki tane çocuğum var. Karım hala çalışıyor. Hepimizin durumu bu yasayla kötüleşti. Emekli olanın, olacak olanın ve çalışmakta olanların. Bu yasayla emeklilik Fransa'da imkansız hale geldi. Bu yasanın temeli düzensizlik, belirsizlik ve insanları ölene kadar çalıştırma yasası. Emekli ol, öl. Yasanın adı bu. Reformun adı bu.
J'ai été à toutes les manifestations.
Ben başından beri tüm gösterilere katıldım. Buradayım çünkü bu yasayı desteklemiyorum. Parlamentoda oylatmadı. Senatoda da görüşmeleri sınırlandırdı. Ben bir parlamenterim. Bizi hayalet parlamenterlere çevirmesi kabul edilemez. Parlamenterlerin onay vermediği bir yasa geçmemeli. Konuşmasıyla kalabalıkları daha da öfkelendirdi. Dün tüm gece boyunca bir sürü insan vardı. Kabul edilemez. Cumhurbaşkanının ayakları havada, yere basmıyor. Bu artık öfkeyi de geçti. Şimdi açık bir nefret var Sayın Macron'a karşı. Halkın %80'i bu yasayı istemiyor. Macron'un popülaritesi de sürekli düşüyor. Haftaya getirmesi beklenen göç yasasını da erteledi. Artık Macron'a dur demenin zamanı geldi.
Evet, aktarabildiğimiz görüşler bunlar sadece bir kısmıydı. Çok sert ifadeler vardı. Sert olacağı belliydi günün dedik. Biraz önce çok yoğun çatışmalar çıktı. Özellikle kortejin Opera Meydanı'na ulaşmasında, yani o yürüyüşün sonunda çok sert çatışmalara şahit oldu bütün Fransa. Polise şiddet, sert cisimler atıldı. Polis copla karşılık verdi. Çok Ciddi anlamda çatışma sahnelerine şu anda şahit oluyoruz ve çatışmalar devam ediyor. Opera meydanı ateşe verildi adeta. Pek çok bina önünde zaten çöpçülerin uzun süredir grev nedeniyle toplamadığı çöpler ateşe veriliyor ve bu ateşlerde, bu alevlerde bütün mahalleyi sardı. Şimdi ne olacak? Şimdi bu yasanın geçme ihtimali var. Anayasa Mahkemesi'nden sonra netleşecek. Cumhurbaşkanı Macron 3. Charles'ı ağırlayacak. 3. Charles İngiltere Kralı ilk dış gezisini Fransa'ya düzenleyecek, Paris'e düzenleyecek. Fakat bu gezi nasıl olacak? Bu kadar şiddet ortamında gezi gerçekleşebilecek mi? Ve Fransa en kötüsü, çok da gence şahit olduk. Çok genç nüfus vardı bugün sokaklarda ve çok kararlılar. Sendikal Birlik 28'inde yeniden eylem kararı aldı. 10. büyük greve çıkacaklar derken ortalık oldukça gergin. Fransa'da sosyal tansiyon düşmedi. Tam tersine bugün daha da arttı Özlem.